Müslüman da ehli sünnet üzere ne yapacağını bilen insana derler. Burada kimsenin ikaza ihtiyacı olmaması gerekiyor. Ama bizim derdimiz ne şimdi? Biz bu kadar ilim konuşuyoruz burada. Gidiyorlar bütün bu ilimleri sulandırmak için ne yapıyorlar? Diyorlar ki Cübbeli Hoca şunu demek istedi, bunu demek istedi. Lütfen bırakın da ne demek istediğimi ben anlatayım. Yorum yapmayın. Biz doğruyu söylüyoruz ama bize inanılmıyor. Sonra faturalar acı çıkıyor. Ne oldu Ali Kalkancı olayı? Şurada tekke açtı o herif. Ve burada ben senelerce bağırdım. Kadın cemaatler buralar doluyordu. 10.000 kadın geliyordu buralara. Ben diyordum ki buna dikkat edin. Irz düşmanlığı olur, para işleri olur, karı işleri olur, bu adama gitmeyin. Kadınlar geliyordu benimle mücadele etmeye. Çarşaflılar, şunlar bunlar. Sen niye bunun aleyhine konuşuyorsun? Ne diyorlardı bana? Sanki ben orada adam tekke açmış da ben onu çekemiyormuş. Ya o benim ekranım mı? Adam Fatiha'yı doğru okuyamıyor. Burada geliyordu işte efendim, Cuma'da, hutbede, şurada burada dinleme. Ondan sonra geliyordu bana efendim sen niye benim aleyhime konuşuyorsun bilmem ne. Muhatap bile almadım yani. Ama bu milleti uyardım, yine benim hakkımda ne çıkarttılar? Bu kıskançlık yapıyor dediler. Şimdi ne oldu? O zaman ne oldu? Bak 28 Şubat'ın patlamasına aktörlerden biri oldu. Şimdi uyuşturucular, koca fabrikalar yakalanmış, aranıyormuş bilmem. Adamda yok bir şey. Ben sana diyorum ki bu adam yanlış. Milletvekilleri bile ona gitti. Buraya bana gelmezler. Oraya gidiyorlardı. Şu anda en yüksek makamdakiler hep oraya gidiyorlardı. Onu ziyarete ha? Şuraya da geliyorlardı, arabalarla kornaları çalıp da geçip gidiyorlardı şu kapıdan. Ben bu fakir burada duruyorum Allah'ın izniyle. Ben ehli sünnet olarak konuşuyorum. Cahilliğin lüzumu yok. En yüksek noktalara geliyorlar, okuyorlar, okuyorlar, bilmem ne oluyorlar. Hakkı batıldan ayıramıyorlar. Doğruyu yanlışı seçemiyorlar. Hakka hizmete gelemiyorlar. Batılda gidiyorlar. Ben yine doğruları söylüyorum. Bak yine doğruları söylüyorum. Ben Mustafa İslamoğlu'nun şahsına hakaret etmiyorum. Ben kendisine, bana diyorlar şöyle demişsin, böyle demişsin, dedikleri lafı bile şimdi nakletmiyorum. Çünkü nakledersem demiş gibi olurum haşa. Ben kimsenin şahsına kötü bir tabir kullanmıyorum. Ama yanlış itikadi noktaları var. Bunu söylüyorum. Ama şimdi nereye çevirmeye çalışıyorlar? İşte efendim hocanın şöyle derdi var, böyle derdi var. Müslümanların aleyhine konuşuyor, şunun aleyhine konuşuyor. Yahu kardeşim, adam benim peygamberimin hakkında sallallahu aleyhi ve sellem faziletine dair Şifa-i Şerif'te geçen hadisleri inkar ediyor. Kalkıyor diyor ki peygamberi çok methetmişler, aşırıya gitmişler. O kadar da büyük değil diyor. Ben şimdi bu kadar peygamberin hatası var diyor. Ben bunu söylüyorum. Yani adam peygamberin hakkında konuşuyor. Ben bunu duyuruyorum, suçlu oluyorum. Yani sen onun hakkında konuşulmasına tahammül edemiyorsun da ben peygamberimin hakkında konuşulmasına nasıl tahammül edeceğim?
Ben İmam-ı Azam'a Yahudi'ye meyletmiş deme nasıl tahammül edeceğim? Ben Ehli Beyt'e, kadınlara ters ilişki yapardı Ehli Beyt diyene nasıl tahammül edeceğim? Hazreti Ali'lere, Hasanlara, Hüseyinlere, kadınlara ters ilişkiye bunlar cevaz veriyor Ehli Beyt diyene nasıl tahammül edeceğim? Ben bu doğruları söyleyeceğim kardeşim. Sen ne dersen de. Ama ondan sonra deme ki Cübbeli Hoca'nın derdi başka. Derdi İslam, derdi ehli sünnettir. Başka bir derdim yoktur. Müşteri aramıyorum kendime. Satışa çıkmadım. Ya niye yanlış anlıyorsunuz? Şimdi iki tane derdim var. Ve bu vasiyetimdir. Ölürsem kalırsam bu iki şeyin üzerine gençlere özellikle rica ediyorum. Ölünceye kadar sizde bu bayrak kalır. Bunları yaşatın. Birincisi, bu memlekette en büyük önümüzdeki tehlikeyi diyalog tehlikesi olarak görüyorum. 20-30 sene içinde korkuyorum. Bu milleti öyle aşlayacaklar, bu Müslüman cemaatler bunları yapacaklar. Çünkü bu ihaleyi kim aldı? Dinler arası diyalog projesinin ihalesini kimler aldı? Müslümanlar aldı. Bu cemaatler Yahudilerin, Hristiyanların cennete gireceğini savunmaya başladılar mı? He? Ha, bu kitap onun için çıktı. Şimdi burada isimler var. Ben çok isim vermedim ama özellikle mesela kendi bölümümde Hayrettin Karaman'ın şu sözüne bak. Bu zamanda diyor Yahudi ve Hristiyanlardan bizim peygamberimize inanmadıkları halde kafir olmayanlar da var. Bu bizzat benim başlığımdır. Burada başlık aldım ve efendim bu başlık altında da onun şeyini de verdim. Hani dedi ya bana ahiret var dedi, sonra iyi oku da benim kitabımı öyle konuş dedi. Ben de bir daha baktım kitaba ve bu noktada efendim sayfasını verdim. Bütün bu kitapta onun yazdığı sayfayı verdim. İsteyen onun kendi kitabına da baksa noktasını harfini aynısını bulacaktır. Şimdi ben burada bu kitapta kendi bölümümde bunları işlemeye çalıştım ayetlerle, hadislerle. Bu kitap size inşallah bu hususta yetecek. Yani sizi kimse daha şüpheye düşüremeyecek. Çünkü adamlar dediler ki, diyorlar ki Allah ahirete inansa yeter. Efendim Bakara suresi 62. ayetle Maide suresinin 69. ayetinde diyormuş ki Kur'an'da iki ayet bulmuşlar. Bu ayetler diyormuş ki Allah'a ahirete inanıp salih amel işleyen Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek diyormuş onlara göre. Çıkarıyorlar, çıkarıyorlar. Şimdi benim ilk başlığım. Bu başlıklara iyice dikkatle bakacaksınız. Bakara suresinin 62. ayet-i kerimesi Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek demiyor. Başlığımız bu. Şimdi buradan okuyacaksınız. İnsafla okuyacaksınız ve efendim o ayet bakalım onu mu diyor yoksa bunu mu diyor göreceksiniz. Birinci başlık bu hususta. Şimdi peki eğer o ayet onu diyecek olsa, o ayette diyor ki Allah ahirete inanan diyor. Biz de diyoruz ki başka ayette de melekler diyor, kitaplar diyor, peygamberler diyor. Kur'an bir bütündür. Bir tanesini alıp hüküm veremezsin, tümünü birden değerlendireceksin. Allah bir ayette iman şartlarından ikisini koyar, birinde üçünü, birinde beşini. Bu Kur'an'ın usulüdür. Sen bunları bölemezsin, bölersen Allah seni böler. اَلَّذ۪ينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عِزِّينَ Kur'an'ı parça parça edenlere diyor Allah. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ Onlara yemin ediyorum ki soracağım tek tek diyor. Kur'an'ımı parçalamayın diyor Allah. نُؤْمِنُ بِبَعْض وَنَكْفُرُ بِبَعْض. Kimine inanırım, kimine inanmam. O ayet işine geliyor alıyor, bu ayet işine gelmiyor atıyor. Ben bunlara اُلَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ hakka. Bunlar gerçek kafirler diyor Allah. Şimdi ben de soruyorum. Burada güzel izah var, okuyun. Kısa. Ne diyorum? Bu ayette diyorum Allah'a ahirete inanmak yetiyor. Hayrettin Karaman şimdi orada cevap veriyor kitabında. Diyor ki ben İslam'ın şartlarını diyor Müslümanlar için ikiye indirmedim. Ya Yahudi Hristiyanlar için ikiye indirdim diyor. Müslümanlar yine altıya inanmak zorunda diyor. Peki ikiye indirdin. Ben ikiye indirdiğine göre soruyorum. O kendinden değil. Onun da örneği Süleyman Ateş. Bir de efendim Mısır'da eskiden ölmüş olan masonlardan Abduh zihniyeti. Afganiler, Reşit Rızalar, o bidatçı reformist Sultan Hamid'i deviren kötü zihniyet. Şimdi ben de diyorum ki bu ayette diyorum Allah ahirete inanmak şartı koyuyor. Peki bir Yahudi diyorum bu iki şarta inanmakla mı cennete girecek? Evet diyor şimdi. Ben de diyorum ki peki burada diyorum kitaplara iman yok. Yok diyor. Peki kitaplara iman yoksa Tevrat da yok diyorum. Yok diyor. Peki bu Yahudi diyorum Tevrat'a da mı inanmasa kurtaracak diyorum. Yok, Tevrat'a inanmadan olmaz ki diyor. Ona inanması gerekir diyor şimdi. Peki diyorum ama Tevrat yok burada. O belli diyor. Peki diyorum Tevrat'a inanacak diye bir ayet yokken onu belli diyorsun da ben başka ayetlerde Kur'an'a inanmasının şart olduğunu sana gösteriyorum. Onu niye belli demiyorsun? Peki burada diyorum peygamberlere iman yok. Bizim peygamberimize iman şartı yok ama peygamberlerin hiçbiri geçmiyor. Hiçbiri geçmeyince bir Yahudi Musa Aleyhisselam'a da inanmasa o zaman hepten gavur oldu diyor.
Musa Aleyhisselam'a inanmayan Yahudi olur mu diyor. E peki diyorum burada peygamberlerin hiçbiri yok ki. Ama Musa Aleyhisselam belli diyor. E peki Muhammed Mustafa'ya Allah diyor ki ey insanlar hepinize gönderildim diye Kur'an'da ayet gönderiyor da. Sen diyorsun bizim peygambere inanmadan oluyor. E öyle oluyorsa bu ayette Musa Aleyhisselam da yok. Ya büyük çuvallamalar var yani. Şimdi onu bıraktık. Peki başka bir ayet buldurdu Allah. Aklıma getirdi. Tevbe suresi 29. Katilüllezine lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir ve lâ yuharrimûne mâ harramallahu ve rasûl. Şimdi Allah'a ve ahirete